Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Türkiye Futbol Federasyonu, iki bin yirmi iki Dünya Kupası eleme grubunda Hollanda ve Norveç'i mağlup eden A Milli Takım'ın galibiyet primini belirledi. Türkiye Futbol Federasyonu, maç başı yüzer bin euro, yani dokuz yüz altmış bin Türk Lirası prim verdi. yüz bin euronun prim sistemine göre dağılımı sağlandı. Prim sistemine göre, ilk on bir oyuncusu yüz bin euro, karşılaşmaya sonradan dahil olan oyuncu yetmiş beş bin euro, kadroda yer alan oyuncu da elli bin euro kazandı. Toplam tutar ise üç milyon yedi yüz elli bin euro, yani otuz beş milyon dokuz yüz altmış iki bin T L. İşte futbolcuların aldığı üç maçlık galibiyet primleri. Uğurcan Çakır iki yüz bin euro. Çağlar Söyüncü iki yüz bin euro. Umut Meraş iki yüz bin euro. Ozan Tufan iki yüz bin euro. Okay Yokuşlu iki yüz bin euro. Hakan Çalhanoğlu iki yüz bin euro. Yusuf Yazıcı iki yüz bin euro. Kenan Karaman iki yüz bin euro. Burak Yılmaz iki yüz bin euro. Zeki Çelik yüz bin euro. Ozan Kabak yüz yetmiş beş bin euro. Kaan Ayhan yüz yetmiş beş bin euro. Caner Erkin yüz elli bin euro. Enes Ünal yüz elli bin euro. Taylan Antalyalı yüz elli bin euro. Deniz Türüç yüz yirmi beş bin euro. Mert Günok iki yüz bin euro. Mert Müldür yüz elli bin euro. Orkun Kökçü yüz bin euro. Emre Kılınç elli bin euro. Dorukhan Toköz yüz bin euro. Altay Bayındır iki yüz bin euro. Cenk Tosun yüz bin euro. Halil Akbunar yetmiş beş bin euro. Abdülkerim Bardakçı elli bin euro. Euro iki bin on altı sonrasında takıma dağıtılan prim de tartışma konusu olmuştu. Bazı futbolcuların prim dağıtımını adaletsiz bulması üzerine başlayan kaos gündeme oturmuştu. Öte yandan birçok futbolsever, A milli takımda prim dağıtılmasının doğru olup olmadığına dair görüş bildiriyor. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.